Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Şu anda ee, çeyizlik malzemeler aldık kızıma. Onları tanıtımını yapacağız inşallah. Evet, şu anda kolilerden açıyor yavaş yavaş. Ee, kolilerden açtığı vakit arkadaşlar e, yanlışlar, kırıklar, çıkıklar varsa onları geri iade edecek. Arkadaşlar kolile, güzel koliler aldı. Kolileri de size göstereyim. Şöyle dışına şöyle koliler aldı. Bu kolilere inşallah yapacak. Evet arkadaşlar, şu anda aynen böyle.
Modelini de göster. Açık.
Şöyle arkadaşlar dondurma kapları aldılar. Evet arkadaşlar, şöyle bardaklarımız çok süslü püslü böyle maşallah. Yani güzel güzel bir şeyler. Takımlarına uydurdu bunları. Böyle altı, e, altı tane aldı. Bir de onların su bardakları var arkadaşlar. Su bardaklarını da göstereyim inşallah. Bunları kolileyip güzel düzgün gene şekilde koyacağız inşallah. Şöyle arkadaşlar, bunlar su bardakları. Sevdi. Bunlardan üç tane mi aldın? altı tane.
Altı.
altı tane almış.
Hepsinden altışar yaptık.
Evet, altışar tane.
Çay bardaklarından on ikişer tane.
Çok harika. Meşrubat bardakları böyle.
Kısa uzun olmak üzere iki tane var.
Vişne.
Şurada da uzunu var.
Bunların ağzını kapatmayayım, sen bak. Ha.
Şu da uzunu.
He, uzun bardaklar da varmış.
Şu da su bardağı.
English Home'dan aldı bunları. Siz de alın. Çok güzel. Farklı bir şey. Ee, evet arkadaşlar. Ee, ve ayrıyetten çay bardakları da. Bunlar hepsi takım. Arkadaşlar şöyle. Tabii ki ne altlıkları da var. Şöyle göstereyim altlıklarını da. Evet arkadaşlar. Şu tarzda. Güzel bir şey. Bunlara çay kaşıklarını da aldı bu.
Şurada o siyah.
Altın renginde.
Siyahın kutunun içinde.
Tamam, onları sonra ta
Göster istersen direkt. Bak siyah kutunun içinde.
Evet arkadaşlar, şu anda evet getirdik şöyle.
Evet. Bunları internetten aldı arkadaşlar. Bu da çay kaşıkları şu renklerde böyle. Uysun diye onlara.
Şöyle göster istersen.
Çok havalı. Ya çeyizlik şeyler ya. Allah. Biz eskiden farklıydı.
Şöyle.
Şimdikiler farklı. Herkesin bir şeyi var. İşte heves heves. Zevk meseleleri. İşte çay kaşıkları da süslü oldu artık arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız şunlara? Tabii bunların gümüşü de var. Gümüş renkleri var. Her renkleri var. Benim kız işte altın sarılı olduğu için etrafları çay bardaklarının, o da kalktı öyle o tarzda aldı. Arkadaşlar iki paket de öyle aldı.
Bir tane daha var çay bardağımız.
Bunlar da markası arkadaşlar. Markaziye mi ne diyorlar? Bunlar hep Trendyol'dan aldın değil mi Sevde?
Evet.
Tret, Trendyol'dan almış.
Trendyol.
Ee, ve arkadaşlar bir kutumuz daha var. Bakın bu kutumuzda ne var? Kırmızı bir kutu. Ha, bunda da bir bardak kupa var.
Bunu hastaneden hediye yollamışlardı.
Ha, benim kızım hastanede çalışıyordu, hemşireydi. Şu anda istifa etti. Şöyle hediye göndermişler arkadaşlara.
Ba- bakanlık götürdü.
Böyle.
<laughs> Bakanlık.
Ay pardon, bakanlık göndermiş. Milli Eğitim Bakanlığı neyse.
Sağlık Bakanlığı.
Sağlık Bakanlığı daha doğrusu.
Bir de şöyle bir su bardağımız var. Böyle biraz altı geniş olan sevenler var ya.
Evet. Arkadaşlar bunu da bir mağazadan aldı ama hangi mağazadan bilmiyorum. Şöyle bardaklarımız da çok süslü püslü.
Hı hı. Bunu da on ikili yaptık.
Bunu da on ikili yaptı. Bu da böyle günlük bir misafirin gelse on iki kişi kalabalık, çok harika bir şey. Yeşil uydurmuş baksana. Maşallah maşallah. La kuvvete billah. Hadi bakalım. Şöyle gösterelim böyle.
Aynen, Lav'ın bu da.
Kutulardan Lavon. Hayır, kötülemeye gerek yok. Lav da iyi kaliteli bir marka.
Yo, Lav'ı kötülemedim ki şu an.
Evet arkadaşlar, şu anda kek kalıbı göstereceğiz size inşallah.
Kek kalıbı.
Poşetler moşetler var. Tabii benim kız bunları önceden hep alıp alıp koymuştu odasına. Şimdi kutuları alınca e, kutulara yeni güzel düzgün yapacağız ve göstereceğiz inşallah.
Evet. Bunların hepsi demir döküm.
Siz de böyle yapın kızlarınıza. Alın, kutulayın. Benim kızım bunları şu anda bugün döktü. Yapayım ayarlayayım dedi.
Bunlar granit bu arada.
Gemiye gidecek arkadaşlar kızım artık. Kaptan kendisi olacak inşallah. Stajını yapacak, gelecek. Ondan sonra da bakalım hayırlısıyla yollarda yol alacak Allah'ın izniyle. Dua istiyorum takipçilerim. Aboneli, abone olun. Beğendi yapın. Beni takipte kalın. Ben de sizi kalacağım. Siz bana yaparsanız takip, ben de sizi takip yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bakar mısınız şu kelip kalıbına? Bir ağır bir ağır bir görseniz şöyle demirdir. Ay bak gücüm yetmiyor kaldırmaya o kadar. Ama e, çok güzel kekleri oluyormuş. Yuvarlak yuvarlak bir şeyler. Şöyle şöyle. Kalın bir kek. Herhalde bu dökümdür.
Evet, Garantili onlar iki yıl tacın malları.
Bunların tacın mallarıymış bunlar arkadaşlar. Ee, kızım böyle baktı. Hangisini kendine uygun gördüyse onu aldı. Gene bu tacın mallarından arkadaşlar. Şöyle gene bu da farklı. Ee, şu modellerde gösteriyorum.
Açıp bakabilirsin.
Ee, keki yapınca bak içine jelini melini de koyabiliyorsunuz.
Brownie.
Her şeysini koyabiliyorsunuz. Brownie mi kalıbı mı ne diye geçiyormuş. Aman arkadaşlar. Çeyiz kız olduk da çeyiz olmayan olur mu? İşte bunları kendi aldı ama biz daha bir şey alamadık. Niye alamadık de düğüne yakın alacağım ben de her şeyini. O zaman da inşallah çekeriz, görürsünüz. Ben de bir şeyler alacağım tabii ki ne kızıma almadan olur mu? Bunları hep kendi aldı. Çalıştı aldı kızım. Aman, aman, aman. Çıkartıyoruz kutudan şöyle. Baya bir ağır arkadaşlar. Oo, kolum ağrıdı. Tabii ki ne tac oldu mu böyle oluyormuş yani.
Yok, döküm olduğu için öyle.
Ay.
Normal kek kalıbı değil.
Ama anneciğim şu marketlere geliyor ya, BİM'lere, şoklara.
Granit.
Ağır değil böyle hafif. Bu baya bir ağırmış ya. He.
Granit ya, ondan dolayı.
Evet evet. Döküm döküm. Arkadaşlar işte böyle iki kalıpta böyle kek aldı. Bunları da e, kutularına atacaksın mı kızım?
Kutuyu atmayalım. Kutuya koyalım. Kutulu koyacağım.
He, tamam, onları sararsınız inşallah. Evet arkadaşlar. Şu anda
Diğer partta görüşürüz. Diğer partta görüşürüz.
e, diğer partta görüşürüz. Hadi kızım bakayım. Hafiften çekeyim. <laughs> Bir şey olmaz.
Ya beni çekme böyle.
Çekmiyorum. Ellerini çekiyorum. Dur bir.
İstemiyorum.
Evet arkadaşlar. Ee, hoşça kalın.
Tamam, görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Beğeni de yapmayı unutmayın. Ve kızlarınızı aynı şekilde alın. Bunlardan çeyizlerine koyun. Tabii ki bize kalmıyor da kızlar kendileri biliyor ne marka mı. <laughs> Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.